Finans Cafe'ye hoş geldiniz. Ne diyoruz? Raflardaki 3 kozmetik üründen biri riskli. Son derece önemli, civa bulundu kozmetikte. Sağlık Bakanlığı tespiti budur. Doğrudan Sağlık Bakanı Müezzinoğlu uyardı. Her 3 üründen biri riskli diyerek. Biz de yüzümüze civa mı sürüyoruz diyeceğiz. Doğrudan ne diyelim yetkililere soracağız. Ve bunun için de değerli konuğumuz stüdyoda yerlerini aldılar. İKMİB yani İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Murat Akyüz'le birlikteyiz. Hoş geldiniz Murat Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhabalar Melda Hanım.
Son derece çarpıcı bir başlık. Yüzümüze civa mı sürüyoruz? Şimdi kremlerde var. Bir de bebeklerin pişik kremlerinde bile civa bulundu haberi önemli. Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı tespitler bunu söyletiyor bize. Haberimizi izleyelim. Üzerine sorularımızı şekillendirelim. Doğrudan sizlerden de gelen soruları yanıtlayalım. İşte raflarda 3 kozmetik üründen biri riskli dediğimiz haberimiz.
Her üç kozmetik üründen biri sağlığa zararlı. Bu tespit, Sağlık Bakanlığı'na bağlı Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun 2016 yılının ilk 3 ayında yaptığı denetim sonuçlarından.
1/3 oranında sağlıklı kozmetik ürünlerin piyasada olduğunu ne yazık ki görüyoruz. Ama tüketirken tüketicinin Sağlık Bakanlığı'nın tetkiklerini yapıp da sağlıklı dediği ürünleri tüketmelerini tavsiye edebilirim.
Kurum 366 kozmetik ürünü denetledi. 170'i teknik düzenlemeye aykırı, 138'i ise güvensiz bulundu. Analizlere göre 100 kremler arasında civa içerenler bile var. Bebekler için kullanılan pişik önleyici kremler, yüz maskeleri, gece gündüz kremleri, maskaralar ve parfümler de güvensiz ürünler arasında.
Bizim bunlarla ilgili piyasaya girmeden önce herhangi bir ruhsat veya belge veya onay vermemiz süreci söz konusu değil. O yüzden piyasaya girdikten sonra ancak denetimleri gerçekleştirilebiliyor.
Tıbbi cihaz denetimlerinden çıkan tablo da farklı değil. Denetlenen 573 üründen 267'sinin uygunsuz, 30'unun ise güvensiz olduğu ortaya çıktı. Bunlar arasında hayati öneme sahip ameliyat aletleri, kan ayrıştırıcı kitler, şırıngalar ve oksijen cihazları da var. Denetimler sonucunda güvensiz ürünler toplatıldı, firmalar ifşa edildi ve 810 bin liranın üzerinde ceza kesildi.
Biz konuğumuzla sohbete başladık. Sizleri de davet ediyoruz. Son derece önemli bir konu. Dokunuyoruz. Cildimize dokunuyor, hayatımıza dokunuyor, bebeklerimize dokunuyor. Yüzümüze civa mı sürüyoruz diyoruz. Bu haberin üzerine doğrudan İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği olarak, yani yerli kozmetiği üretenler olarak ne diyorsunuz? Bu işin yerlisi ithali var mıdır bilmiyorum ama yüzümüze civa mı sürüyoruz?
Bir defa Melda Hanım, civa her şeyde bulunabilecek bir madde. Bundan dolayı mühim olan faydalı ya da zararlı olduğu noktaları belirleyip ona göre kullanım yerlerini çok iyi denetlemekte fayda var. Yerlisi ya da yabancısı yok. Geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük kozmetik üreticilerinden bir tanesinde bebek kremlerinin içerisinde çıktı.
Marka dediğimiz üründe.
Marka ve en ünlü markalardan. Burada marka ünlüyse bu çıkmaz diye bir şey yok. Sadece güvenilir ürün bulmayı öğrenmemiz gerekiyor. İşte bu ürün çok ünlüdür dediğimiz markaların bazen taklidiyle karşı karşıya kalıyoruz. Sadece markaya güvenip bu sefer çok güvensiz bir ürünü de tüketiyor olabiliriz.
O zaman her pahalı, her marka dediğimiz krem sağlıklı diyemiyoruz. Sağlıklı mı?
Kesinlikle. Ya burada bunu özellikle söylemek istiyorum. 100 liralık ürünün de 1000 liralık ürünün de içerisinde bahsettiğimiz zararlı kimyasallar olabilir. Mühim olan bu ürünlerin içerisindeki analizlerin çok doğru yapılmış olması lazım. Ve sadece bunun için bile Avrupa Birliği'ndeki yönetmelikler daha yeni uygulamaya konuldu. 2013 yılında başladı Avrupa Birliği'ne dair. Şu anda 2013 yılından itibaren Avrupa Birliği'ndeki kozmetik ürünler raflarda her ürün